Merhaba arkadaşlar, ben Chloe PKX'e. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> çekiliş yapıyoruz. İsterseniz başlayak. Şimdi ne yapıyor adam? Tamam, ne yapayım? Neden? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıradaki seviye, sıradaki mi? Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gitti sonunda, tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle kanalıma abone olun ve videoma like at. Şimdi çekilişteki petlerimiz. La la la. Şimdi ilk öncelikle iki ayaklı jelibon ayıcık. Of, yeşil ya. Arkadaşlar, onu çekilişe sokmayacağım. Arkadaşlar üzgünüm, onu çekilişe sokmuyorum. Ama çekilişe sokacağım şey. Şimdi. Buz tilkisi ve Dolphy. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şeyimiz buz tilki ve mor botom. Of, mor botom ya. Ama arkadaşlar sizin için. Şimdi şartlar. Yoni'de beni takip etmeniz gerekiyor. Yoni adım Chloe. Numaram 112296. Sonra kanalıma abone olmak. Eğer başka bir cihazlardan, mesela abiniz, kardeşiniz, babanızın telefonundan, annenizin telefonundan, tabletinizden, telefonunuzdan, akrabalarınızdan, telefondan abone olursanız, mesela diyelim annenizin, babanızın kendi telefonunuzdan, kendi tabletinizden ve babaannenizde, yani işte nenenizin ve dedenizin telefondan abone oluyorsunuz. Yani o cihazlardan, onların cihazlarından abone oluyorsunuz. Mesela 6 kişi dedim. 6 kişi ise aynı kişi, yani sizin mesela diyelim sizin 6 kere koyacağım ismi. Yani çıkarsa yine aynısı olacak.
Onu PKX yapmıştı. Ben de onu alıyorum. Çünkü o benim kankam yani alabilirim, değil mi? O benim arkadaşım. Sonra yine de beni takip edin dedim. Videoya like atmak, bağlantıyı kopyalamak ama bağlantıyı kopyalamak önemli değil. Bağlantıyı kopyalarsanız ben de sizin kanalınıza abone olacağım. Videoya like atın. Sonra tüm videolarıma like atıp yoruma bir şey yazın. Yoruma adınızı kodunuzu yazın. Sonra katılıyorum yazın. Her şey yaptıysanız katılıyorum. Hepsini yaptım falan yazın. Ve tüm çekilişte videoları mesela arkadaşlarınızı da paylaşıp arkadaşlarınıza paylaşıp şey yapın. Onlardan da kanalına abone olun. Onları da alabilirim yani çekilişe. Böyle. Sonra başka bir şart. Yani arkadaşlar bunlar değerli pet olduğu için mesela Boto. Ay Boto değildi. Ay Boto diyorum, kafam karıştı. Dolphy'yi almak için ya takas yapmalısınız ya da şu petlerden almanız gerekiyor. Bu petleri de almak biraz zor çünkü tüm akrabalarınızdan olmayabilir. Evet arkadaşlar, sonra yani şartlarımız bu. Yorumları yine de yazacağım. Unutmadıysanız. Arkadaşlar bu videoyu acil görmeniz gerekiyor. Yani yoksa kaçırabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atın. Yine de ben tüm yapmanız gereken şeyleri yoruma yazacağım. Hoşçakalın arkadaşlar, sizi seviyorum.